Değerli agalarım, canınızdan çok sevdiğiniz, bitmesini kesinlikle istemediğiniz Grand RP'nin yaptığımız son Twitch yayın videosunu birazdan izleyeceksiniz. Fakat biz yayın dışı da olsa oynamaya devam ediyoruz, bilginiz olsun. Kudretli ailemiz hala yükseliş devrinde kardeşim maşallah. Final Grand RP videosuna geçmeden önce size oyuna son gelen doğum günü güncellemesi hakkında bilgi vereceğim. Bu güncelleme ile birlikte oyunun arayüzü komple yenilendi kardeşim. Çok daha modern bir görüntü kazandı. Ama görse gözleri açılır o biçim yani. Ha ama eğer beğenmezseniz geri eski haline döndürebiliyorsunuz ayarlar kısmından, bilginiz olsun. Ayrıca gazinoda ben her şeyimi kaybettim ama yetmez donumu da kaybedeceğim diyenler için yeni bir oyun daha eklendi. Ha ben kumara bulaşmayın derim. Helalinden adam vurun, bir şey yapın, paranızı kazanın yani. <laughs> Tabii ki yeni arabalar Benefactor C63, Pegassi Huracan Stado, Umarmak M3 gibi çok klas ateş eden arabalar oyuna eklendi. Ve ayrıca Albany Escalade de oyunda ve bu arabayı da 50 saat oyunda kalarak çok basit bir şekilde alabiliyorsunuz. Ev kıtlığının da giderildiğini söyleyebilirim. Mirror Park'a yine evler eklendi kardeşim. Paranız varsa bu evleri alın oturun. Yoksa sokak parkında yatın kafanıza göre. Ve son olarak da yeni bir etkinlik daha eklendi. Bu etkinlikte yer bulma, soru çözme gibi çeşitli görevleri yaparak birbirinden farklı hediyeler kazanma şansınız olacak. Şimdi videomuza geçebiliriz kardeşim. İyi seyirler. Allah'a emanet olun. Ya bu ne kardeş ya? Oğlum ağlıyor lan adamlar. Oğlum ne oldu lan? Kalkın lan. Oğlum niye ağlıyorsunuz lan? He?
Bırakma.
Bırakmayayım mı? O bizi bırakıyor kardeş. Tüm dünya bizi bıraktı.
Sizden çok şey öğrendik. Gitmeyin, kalın bizimle.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Son bir kez daha. Bugün biraz kumarımız var. Biraz kardeşim şeyimiz var.
Hoş geldin baba.
Açalım. Hoş buldum. Ne yaptınız?
Baba hüzün, gözyaşı.
Rasit Baba hüzün diyorsun da 200 milyonluk şeyimiz kaldı. <laughs> 200 milyonluk şey. Bundan sonra ya kardeşim bu kim ya 150 milyon diyor. My brother. My brother. 175 milyon. Arkadaşlar inekçiyi satıyorum. Arkadaşlar bu arada bugün ben şey istiyorum kesinlikle. Bir raid atın kesinlikle. Son raidimizi yapalım. Son raidimizi atalım kardeşim. Bugün de böyle noktalayalım bu arada. Son raid'i atıp ondan sonra siz sağ biz sağ, herkes selamet olsun. O sıra ben siz raid atarken kumarda mumarda vakit geçirmek istiyorum. Rasti Baba.
Efendim baba.
Ben şimdi bugünün anlam ve önemine binaen bugün ayın 17'si bildiğin gibi.
Evet baba.
Kumarda 17 gelir.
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 O zaman
orada bir 5-10 milyonluk bir şeyimiz var. Basmamız var. Var. 5-10 milyonluk basmamız var. Sen G kasayı hazırla. Değerli arkadaşlar, size çok hızlı bir şekilde bu maceraya nasıl katılacağınızı ve Cenazeoğlu ailesine katılarak bütün şehri nasıl ele geçireceğinizi anlatacağım. Grand RP'ye kayıt olmak için başta bu videonun açıklama kısmında yer alan bizim linkimize tıklayın. Açılan pencerede İngiltere 2. server'ı seçerek üyeliğinizi oluşturun. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra oyunu indirerek kurun. Daha sonra oyuna girdiğinizde açılan karakter ekranınızda kendinize mazlum bir karakter yaratın kardeşim. Evet, bu şekilde 5 saniye bakınca baldırma çakı yedim kardeşim, öyle bir şey oldu bu. Oğlum arabayı çalıyorlar benim Rasti Baba.
Herkes gazinonun oraya.
Gazinonun oraya gelin. Benim arabayı çalmaya çalışan.
Açıl.
Benim arabayı çalmaya çalışan Enayi. Var mı sopası olan? Bir tane sopa verin. Uzun süredir adam dövmüyorum.
Biri sopa getirsin hemen. Don't fetch, don't fetch.
Kimi peşliyor lan bu benim yanımda?
Idiot.
He?
Retard.
Ne oluyor lan? Öldürdüm. Öldürdüm. Sıkıntı yok. Öldürdüm. Öldürdüm.
Durun, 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 durun.
Aa, adamı sürükleyin.
Durun.
Polis geliyormuş arkadaşlar. Ellerinizde silahlar olsun. Yoksa ambulans mı geliyor? Oğlum birinin puması var lan. Vallahi billahi. Kimin bu puma? Benim de vardı arkadaşlar. Benimki süs köpeği ya. Vallahi billahi. Aa çağırayım bak. Tut oğlum.
Tyler bana pasla, ben sana pas.
Tut şu pumayı oğlum.
Bize mi iş koyuyorsun?
Ben sana.
Lan tut oğlum.
Ortaya
Tut oğlum. Arkadaşlar ben de döveyim. Çekilin biraz. Araba çalacaksın ha. Araba çalacaksın ha. Senin oynadığın yıl kadar bizim donumuz var lan ailecek. Arkadaşlar niye dövdünüz benden habersiz? He? Arkadaşlar bugünün uğurlu rakamı 17'dir kardeşim. Çünkü ben bunu üstadıyım. Şimdi bugünün uğurlu rakamı 17 arkadaşlar. 10 tane 17 deniyoruz. Bak bir kumarın bu arada olup olmayacağını buradan anlarsınız zaten. Eğer ki yaptığınızda oluyorsa oluyordur kardeşim. Anladınız mı? Yani eğer ki 17'ye akıyorsa akar. Akmıyorsa yapacak bir şey yok. 10 tane de arkadaşlar yaklaşmıyorsa da bu arada olmayacak demektir. O yüzden 10 tane deniyorum. Fazlası yok. Burada çok fazla da denemenin anlamı yok. 13 geldiyse 13'ün artı 4 fazlası 17'dir. O yüzden 17 gelecek demek. İnanılmaz. 33. 17 çarpı 2 34 eksi 1 33. Bunların her biri bir şeydir. Aa ama şey yani nasıl söyleyeyim, anlayabilene. Anlamıyorsan hiçbir şey yok. Arkadaşlar bugün herhalde bizim son gün diye şeytanlarımız da <laughs> gelmedi. Şimdi şey gelir. Ben kumara özeniyorum seni izleyip. Görmüyor musun kardeşim, özeniyorum diyorsun.
Ben şu an kumar oynuyorum.
Bak donumuza kadar kaybediyoruz, onu hiç demiyorsun ama. Bugün bu arada son yarışlarımı da yapacağım. Onu da söyleyeyim. Kazanacağım %90 ihtimalle. İnşallah iki yarışı da win-win yapacağım. Son girdiğim yarışlar olacak arkadaşlar. Hayır. Hayır. Evet şu an şimdi şunu bir yaz bakalım. Şunu bir yaz kardeşim. Şunu bir yaz. 8.3 milyonda devam ettiğimi gör. Tamam. Hadi bakalım. Çok ses yapmayın. 17 çarpı 2 kaç? 34. Hadi bakalım. Çok konuşmayın. Çok konuşmayın. Bir şeyi bildiğimiz için yapıyoruz. Boş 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 konuşmuyoruz biz burada. Tamam. Hadi çok da gaza gelme. 34. 17 çarpı 2 34. Gelecek 34. Bugün yalnız bugün milyoner olduk ya. Bugün kasalardan 7-8 milyon çıkarttık. 100 grand coin'le. Buradan da 3-5 milyon kar yaptık. 18 çarpı 2 36. Bak 32'den 34. Aa 31'e bastım yanlışlıkla. Neyse bu şey gitti. Bir de bugün giderse Allah'ım bir de 31 gelecekti, 19 geldi. Arkadaşlar bir süre benim zaten abicim ya şimdi gelmiyor 31 ya. Son bir kez ya. Bu arada demek ki insanların kumarda donunu nasıl bıraktığını şu an anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Burada bekleyip sonra raid alanında bir şey istemeyin. Olmayanlar ailelerine gitsin.
Ne varsa hepsini bırakın ya.
20 dakikadır son kez giriyorum diyorum. Sürekli kaybediyorum. Demek ki insanlar böyle götürüyor donlar. Sizin gitmiş herhalde donlar.
Gördüm.
Sıkıntı yok. Beti arttırıyorum.
Helal olsun.
Baba sağ olsun şurada bir kulüpte arkadaşlar peştemal verdi bir tane de onu sardım.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Sağ olsunlar aynen.
Yapacak bir şey yok. Burada kazanmak da kaybetmek de bir ekip işi. Kazanmak da kaybetmek.
Aynen aynen.
O zaman 4 dakikası var şeyin, ben hiç girmeyeyim şeye. Gidelim eve doğru.
Gidelim baba aynen.
Gidelim. Haydi Arkadaşlar bu raid'i de kazanalım. Son yayın raidimiz. Bu önemli raidlerden bir tanesi. Evet, son kez yayında gördüğünüz raid. Sizin için bu arada dünyanın en iyi çatışmasını yapacağım kardeşim. 16 kişiler, çok kalabalıklar. Birazcık daha şey. Haydi.
Faruk abi.
Mert Ali. Oğlum ben niye vuramıyorum lan hiç? Bas lan. Kalabalıklar ha. Aaaa! <laughs> Ya oğlum ne oldu lan? La ben öldüm. La bu nasıl son raid ya? Bir şeyin bir tadı çıkar ya. Arkadaşlar hadi devam devam devam. Ben hiç bozmadan şuradan yarışa giriyorum. Kardeş hoş geldin. Kardeş başarılar. Teşekkür ederim. Yarışçı burada. Hadi bakalım. Ama benim W tuşu çalışmıyor, yemin ediyorum. Oğlum bak beni yemin ediyorum şu an enayilik gibi gözüküyor da anlamıyorsunuz. Haritayı görmediğiniz için, şimdi göstermediğim için haritayı size görmüyorsunuz. Tükürdüğümün haritası ileriyi gösteriyor bende. Bu ne salak bir harita ya.
Yalan için. Bir şey diyeceğim. Furkan, ciddi bir soru soracağım. Daha önce kazandın mı hiç? Ciddi soruyorum bu arada.
Ya salak mı? Kazanmamış gibi mi duruyor?
<laughs> Evet.
He? Baksana şu arabayı nasıl anıttırdım ha. Bak lan çıksana oğlum, ne yapıyor? Lan oğlum lan çık.
Ölmüş lan böyle.
Kardeş, kardeş yardıma gel. Kardeşim yardım. Türk müsün kardeşim? Ben boğuluyorum. Bak çıkmıyor. Ah ah. Bak bir de yanarlı dönerli çıkartmaya çalışıyorum. Oğlum bir de boğuluyorum üstüne yarışta. Ya bir insan yarışa girip nasıl ölür ya? Arabadan inemiyoruz ki. Öldüm. Hastaneye geldim bir de üstüne. Yarıştan hastaneye geldim. Ve işin kötüsü hastanedeyim. Hastanenin yukarı katında öldüm. Mesela doktor da bakmıyor yani. Oğlum bir doktor moktor yollayın lan yukarı. Ne oldu lan? Kardeş. <laughs> Oğlum boğuldum lan. Lan oğlum ben orada boğuluyorum. Gelip niye yardım etmiyorsun bana?
Başaramadık abi.
Hadi gel gidelim. Çıkınca vuracağım. Oğlum ne yapıyor lan bizimkiler yukarıda? <laughs> Şuraya bak. Bir dakika, buradan çıkmaya kalksak sıkıntı çıkabilir.
F8 F10.
Ne yapıyorlar lan bunlar? Adam mı soyuyorlar orada?
Tyler içerideyim.
Lan.
Şerit 1. 52 7 gel buraya.
Anasını satayım. Rasti Baba selamünaleyküm.
Baba. <laughs> Baba. Baba aleykümselam.
Sen ben dalga geçiyorsun sanıyorum, sen girmişsin.
He.
Ben girdim, ben de girdim yanlışlıkla. Adamlara laf etmeye geldim, girdim. Bize sıkıyorlar ya dışarıdan şerefsizler. Neyse artık girdik, alacağız. Yapacak bir şey yok Rasti Baba.
Yapacak bir şey yok baba, artık üçümüze kaldı bu iş.
Ezeceğiz geçeceğiz. Arkadaşlar şu an burada kimse yok. Buraya pusu atıp beklesek çok rahat kazanırız bu arada. Geldi ekip geldi.
Geldi.
Bak rastgele sıkacaksın ki arkadaşlar akıllansın. Aa kırmızı şortlu. Buradan bir bakayım. Allah belanı. Neyse ya şeyi bozmayalım arkadaşlar. Müdafayı bozmayalım. Müdafayı yapalım ki burayı kazanalım ya. Son şeyi kazanalım yani.
Furkan baba.
Efendim.
Baba bunlar burada çatışa dursun. Biz gidelim.
Biz nereye gideceğiz?
Baba mallar alıp kaçmıyoruz mu?
Bunlar burada çalışıyor. <laughs>
<laughs> Bunlar burada çatışa dursunlar.
İnek çiftliği satamadık ya. Dur ben ilan vereyim, sen beni koru. Görüyor musun? Çatışmada hala ticaretle uğraşıyoruz. İşte bu ailenin yani nasıl çalıştığını kimse bize şanslı diyemez Rasti Baba, onu söyleyeyim.
Ya işte.
Lan! Uf! Az daha gidiyordum ha. Vallahi az daha gidiyordum. Kardeş şeydeyim kardeş. Kardeş savaştayım kardeş, arayacağım. Bunun adı taarruz ateşidir kardeş. Adam kafayı çıkartamasın diye. Geliyorum yardıma. Ben ölmem. Geldim koçum, geldim.
Reis burada reis. Uf! İki kişiyi aldım öldüm. İki kişiyi aldım öldüm. Evet arkadaşlar şimdi artık yavaştan şeye doğru gidelim. Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Ulan o kadar mesaimiz var. <laughs> İnsan bir nereye gidiyorsun der be. Hadi gidiyoruz.
Gitme, burada kal, gitme.
Mükemmel bir görüntü. Cinli uçakla gidiyoruz.
Ya bende bu şeyler geç yükleniyor ya.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Beni unutmayın. Bu şehirden bir Faruk Cenazeoğlu geçti.
Arkadaşlar bir açılabilir misiniz?
Abi, abi.
Mert Ali Allah'a emanet. Bitti mi dayı?
Ki baba.
Sağ ol ya.
Baba sana bir şey söylemem lazım.
Evet.
Bu benim ilk uçak sürüşüm. <laughs> Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Berat Şüyan'a iyi bakın. Biz yokken.
Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Commander Logar, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Cihat Narman, Yağmur Kerimoğlu, Bora Arslan, Ahmet Acar, Ahmet Numan Erzurum, Birkan Gezer, Toprak Rumelli, Yusuf Gürbüz, Süleyman Akdeniz, Burak Korkmaz, Talha Dişli, Furkan Aydın ve Velican Kılınç'a binlerce kez teşekkürlerimle. Daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.